Değerli takipçilerim, izin almak, izin vermek, izinli olmak ne kadar önemli bir şey hayatta. İşte iki tane fiil var. Almanca'da dürfen, biliyoruz dürfen kelimesini ne için kullanıldığını bu derste öğreteceğim. Çünkü bir şey daha öğreteceğim. Erlauben, müsaade etmek, müsaade, izin vermek kullanılan bir kelime. Erlauben ve dürfen arasındaki farkı, cümleler nasıl kurulur ve ikisi niçin sinonim değildir? Bunu öğreneceksiniz bu derste. Şimdi şu yukarıdaki soruda ist es erlaubt zu trinken? Ne kadar nazik bir soru değil mi? İçmek için müsaade var mı diye soruyoruz. Karşıdaki de derse eğer yok, o zaman müsaade istiyoruz. Darf ich trinken? Ancak izin olduğu zaman içiyoruz. Görüyorsunuz aradaki farkı. Devam edelim. Die Erlaubnis. İzin, müsaade. İsim kelimesi artikeli var. Erlauben, müsaade etmek, izin vermek. Dürfen, yapmaya izni olması veya izin almak için kullandığımız Modalverb dediğimiz bir kelime. Dürfen Modalverb. Yani dürfen'in kullanma yerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi devam edelim. Dürfen yapmaya izni olması. Peter izin almış, müsaade almış ve Peter darf tanzen. Dürfen Modalverb olduğu için sonra gelen ana fiil çekilmeden kullanıyoruz. Çünkü dürfen'i çekiyoruz. Dürfen'i kişiye göre ve zamana göre dürfen'i çekiyoruz. Ana fiil olduğu gibi kalıyor. Peter darf tanzen. Peter izin almış ve dans etmeye izni var. Peter darf essen. Peter yemek yemek için izin almış ve yemek yiyebilir. İzni var. Bunu darf kelimesinden anlıyoruz. Devam edelim. İzin alıyor. Nasıl izin alıyoruz? Darf ich essen? Yemek yiyebilir miyim? Ja, du darfst essen. Karşınızdaki de, hani sizin sorduğunuz kişi de evet, yemek yiyebilirsin diye izin veriyor.
Erlauben ise müsaade etmek, izin vermek. Şöyle kullanıyoruz. Susi erlaubt Peter zu tanzen. İki tane fiil görüyoruz. Bir tanesi Peter'in yapmak istediği fiil, dans etmek istiyor. Diğer fiil erlauben, o da Susi'nin işlediği fiil. Susi Peter'e dans etmeye müsaade ediyor. Bu durumda Peter dans edebiliyor. İzin aldı ya Susi'den. Peter darf tanzen. Peter dans edebilir. İzinli yani. Dürfen, izin almak. Şimdi Erlaubnis kelimesini, yani müsaadeyi, yani isim kelimesini kullanıyoruz. Peter fragt Susi um Erlaubnis. Peter Susi'den izin istiyor, müsaade istiyor. Soruyor yani. Peter fragt, darf ich essen? Peter soruyor. Yemek yemeye izin var mı? Müsaade ediyor musun? Diye soruyor. Veya izin istemek için, müsaade istemek için bitten kelimesini de kullanabiliriz. Peter bittet Susi um Erlaubnis. Peter bittet. Darf ich bitte essen? Yemek yememe lütfen müsaade eder misin? Böyle bu anlamda yani biraz daha kibar, biraz daha böyle çok kibar yani, anladınız. Erlauben, müsaade etmek, izin vermek demiştik. Dürfen ise yapmaya izni olması. Susi erlaubt Peter zu essen. Yine ikisini karşılaştıralım hemen ki anlayın, sonraki dersleri yapacaksınız ya. Ben size ders hazırladım ya. Şimdi bakın, Susi'nin işlediği fiil hangisi? Erlauben, müsaade ediyor. Kime? Peter'e. Peter ne yapabilir? Neye müsaade ediyor? Yemek yemeye. Zu essen. Bu durumda Peter ne yapabilir? Yemek yemeye izin aldığı için, izinli olduğu için yemek yiyebilir. Peter darf essen. Şimdi siz bu aradaki farkı nasıl da öğrendiniz? İşte şimdi dersleri yapabilirsiniz. Ben size tercümelerini veriyorum. Okey? Siz de düşünün hangi kelime nereye gelmesi gerekiyor. Okey.
Ich nokta nokta heute Abend tanzen. Ben bu akşam dans edebilirim. Yani izin aldım, yapabilirim. Meine Eltern nokta nokta mir zu essen. Benim velilerim bana yemek yemek için müsaade ediyorlar. Die Schule nokta nokta das Rauchen nicht. Okul sigara içmeye müsaade etmiyor. Der Lehrer nokta nokta mir zu essen. Öğretmen bana yemek yiyebilmem için müsaade ediyor. Wir nokta nokta gehen. Biz gidebiliriz. Yani izinliyiz. Şimdi siz bunları dolduruyorsunuz. Ben size ama cevapları veriyorum hemen arkasından. Vergleichen yapabilirsiniz diye. Ama siz bunları yaparken stop'a basabilirsiniz. Hani veriyorum ben cevabı. Dikkat. Tekrardan üzerinden geçmiyorum. Hemen direkt devam ediyorum. Yeni dersler. Hadi bakalım. Ben size tekrar cümleleri tercüme ediyorum. Okey? Başlıyoruz. Ihr yani siz yarın oynayabilirsiniz. Yani izinlisiniz. Seine Eltern, onun velileri nokta nokta nach Hause. Onun velileri eve gelebilirler. Dikkat! Gelebilirler kelimesini kullanmadım. Sadece bu cümleyi okuduktan sonra manasını verdim size. Ama Almanca cümlesinde gelebilirler kelimesi yok. Olmasa da doğru çünkü. Der Lehrer nokta nokta gehen. Der Lehrer gidebilir. İzni var yani. Gidebilir. Der Polizist nokta nokta mir zu gehen. Polis bana gitmeme izin veriyor. Aşağıda iki tane cümle görüyorsunuz. Sili nokta nokta gehen, sie nokta nokta gehen. İşte diyorum ki size ikisi de aynı ya, bir tanesi sie mesela onlar, bir tanesi de sie mesela bir bayandan, üçüncü kişi şahıstan bahsediyoruz ama bayan. İkisinin arasındaki farkı bu cümleye bakaraktan nasıl fark edeceğiz? Diyelim ki yukarıdaki sie onlar, aşağıdaki de üçüncü kişi şahıs.
Öyle farz edelim ve ona göre de cümleyi kuralım. Yani ona göre siz hangi fiil gelmesi gerektiğini, nasıl çekilmesi gerektiğini siz karar vereceksiniz. Yukarıdaki cümle sie nokta nokta gehen, onlar gidebilirler. Yani müsaade almışlar, gidebilirler. İzinleri var. Aşağıdaki cümle sie nokta nokta gehen. Bu da o gidebilir. O müsaade almış ve gidebilir. Bir bayandan bahsediyoruz yalnız. Siz düşünüyorsunuz ve cevapları veriyorsunuz. Çünkü ben size şimdi cevapları veriyorum. Veriyorum cevabı. İşte böyle. Üzerinde fazla konuşmadan devam ediyorum. Çünkü tercümeleri demin verdim ya, o yüzden. Bir sürü cümle daha veriyorum size. Hadi bakalım. Beraber tercüme ediyoruz. Er, o. Peter'den bahsediyoruz burada. Susi zu kochen. Oo, bu sefer izni o veriyor. Peter veriyor. Neye? Yemek yapmaya. Yemeği zaten yapar Susi. Onun iznine gerek yok ki. O Susi'ye yemek yapmaya izin veriyor. Susi şimdi ondan izin aldı ya güya. Kochen yapmaya izni var. Kochen yapabilir yani. Yani yemek yapabilir. Peter nokta nokta Susi nicht zu singen. Bak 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 bak. Susi'ye şarkı söylemesine müsaade etmiyor Peter. Peter nokta nokta nicht, dass Susi singt. Nasıl size iki cümle verdim görüyorsunuz değil mi? Peter müsaade vermiyor Susi'nin şarkı söylemesine. İki tane cümle, ikisi aynı manayı veriyor. İki farklı cümle, bir tanesinde dass bağlacını kullandım. Yani virgüllü bir cümle yaptım. Yukarıdakinde farklı bir cümle yaptım. Hani aradaki farkı görün diye yaptım. Devam ediyoruz. Susi, Peter müsaade etmedi ya Susi'ye şarkı söylemeye. Also ne diyoruz? Susi'nin şarkı söylemeye izni yok. Susi, demek ki Susi izin almış ki dans edebilir. Susi nokta nokta tanzen. Peter Susi'ye müsaade önceden vermiş. Yani geçmiş zamanı kullanmanız gerekiyor şimdi. Müsaade vermenin geçmiş zamanını kullanmanız gerekir. Haben fiilini yardımcı fiil olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve size şimdi cevabı veriyorum. Cevabı bu. Üzerinde fazla konuşmadan devam ediyoruz hemen. Erhalten.
Peki müsaadeyi almanın ne anlamına geldiğini veya alıyorum nasıl denir diye ki fiili tanıtıyorum size. Erhalten. Erhalten yalnız başka cümlelerde başka manalar olarak da karşınıza çıkabilir. Fakat bir tane manası ise bizim bu anlamda kullandığımız erhalten, almak. Susi erhält von Peter die Erlaubnis zum Tanzen. Susi Peter'den dans edebilmek için izin alıyor. Aldı. Susi hat von Peter die Erlaubnis zum Tanzen erhalten. Susi Peter'den dans edebilmek için izin aldı. Bekommen'i de kullanabiliriz. Bekommen de almak çünkü. Susi bekommt von Peter die Erlaubnis zum Tanzen. Susi Peter'den dans edebilmek için müsaade alıyor. Ve aldı. Susi hat von Peter die Erlaubnis zum Tanzen bekommen. Susi Peter'den dans edebilmek için izin aldı. Peter verirse müsaadeyi, Peter gibt Susi die Erlaubnis zum Tanzen. Peter Susi'ye dans edebilmek için müsaade veriyor. Verdi. Peter hat Susi die Erlaubnis zum Tanzen gegeben. Peter Susi'ye dans edebilmek için izin verdi. Evet, izin aldık, izin verdik. Bir dersin daha sonuna geldik. İzin alıp vermeyi öğrendik. İstiyorsanız bakın, istiyorsanız diyorum. Siz istiyorsanız yorumlarda birkaç tane izin verebilirsiniz. Birkaç şeye izin alabilirsiniz, izin isteyebilirsiniz. Yorumlarda Almanca böyle cümleler yazmanızı bekliyorum sizlerden. Küçücük bir parantez açıyorum. Cümleler ile ilgili eleştiriyor musunuz acaba Suzi'nin Peter'den izin almasını? Özgür bir bayan olaraktan dans edebilir istediği yerde izin almadan diye mi düşünüyorsunuz? Herkesin görüşü farklı. Benim görüşüm izin almalı. Ne kadar da özgür bir bayan olsa bu konuda izin almalı diye düşünüyorum. Okey? Oldu. O zaman bir başka derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Ciao ciao.